Ekonomi konusundaki bu başlıkları, yani Türkiye Sanayici ve İş İnsanları Derneği'nin açıklamalarını, daha doğrusu Yüksek İstişare Konseyi Başkanı'nın açıklamalarını ve faiz kararını, Merkez Bankası'nın faiz kararını ve bunun olası etkilerini bir değerli ekonomist yazarla, bir meslektaşımızla konuşacağız. Doktor Cüneyt Akman K R T Akşam Haberlerine konuk oluyor. Cüneyt Akman, iyi akşamlar, merhaba.
Merhaba Zafer Arapkirli.
Şimdi Cüneyt, önce bu TÜSİAD'ın açıklamalarından başlayalım. Böyle siyasi mevzulara çok sık girmezler ama girdiği zaman da eskiden hatırlıyorum önemli etkileri olurdu. İşte o seksen öncesinde Ecevit hükümetine yönelik çıkışlarıyla hani hükümeti düşürdükleri söylenir. Daha sonra çok fazla siyasi çıkışlar yapmadılar ama zaman zaman mesela bugünün iktidarını da rahatsız edecek açıklamalar yapabiliyorlar. Şimdi bugün Sayın Tuncay Öz, Özilhan'ın siyasi konjonktüre ilişkin bazı değerlendirmeler yapıyor olmasını nasıl değerlendiriyorsun?
Biraz önce e, bir Merkez Bankası kararından e, bahsettiniz haberde. E, garip gelecek ama bundan da alakalı bu iş. E, çünkü açıklamalara baktığımızda e, siyasetle ekonominin gayet iç içe geçmiş açıklamalar olduğunu görüyoruz. Mesela enflasyon, mesela e, yurt dışından e, paraların sıkışması, e, likiditenin azalması ve Türkiye'ye gelen paraların da bu nedenden dolayı iyice e, kısılması ihtimaline karşı uyarılar var aslında. E, ve e, bununla ilgili bir şey yapılmaması halinde e, başımıza ne geleceği konusunda e, hakikaten ikazlar var. Şimdi işin bir tarafı bu. Çünkü dün e, e, Federal Rezerv bir e, toplantı yaptı. Aslında e, çok şey değildi. Yani güvercin e, pozisyonunu, likidite piyasaya, dünyaya dolar enjekte etme pozisyonunu çok da bozmadı ama küçücük bazı değişiklikler bile eyvah bir e, şahin dalga geliyor, bunlar galiba faiz arttıracaklar falan dedi, dendi dünyada. E, ayrıntısına belki gerek yok, yani istenirse söylerim. Bakın pat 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 bizim dolar sekiz yirmilere gelecek derken tekrar sekiz altmışlara geldi ve daha da gitme ihtimali konuşuluyor. Şimdi bunun bütün iş dünyası üzerine, aslında bütün Türkiye üzerine ciddi şeyleri var, etkileri var. Bahsettiği başka şeyler de var TÜSİAD'ın. Mesela büyüme var deniyor ama diyor, yani öyle demiyor, <laughs> hani büyüme var diyor ama diyor istihdam yaratmıyor. <laughs> Şimdi istihdam yaratmıyor ve halk da dolaylı vergilerle çok fakirleşiyor. Şimdi bu e, birdenbire İstanbul iş dünyasının aniden yoksul halka olan ilgisinin arttığını göstermez tek başına. E, muhakkak ki onlar da Türkiye'deki e, insanlar, bütün insanlar gibi bundan ilgileniyorlar. Ama öbür yandan e, sanayicinin bir talep e, şeyi var, e, sorunu da var. Yani bu gidişat e, onların mallarını satamamasına, enflasyonun e, durdurulamaması, sermayelerinin sürekli erimesine, e, doların yükselmesi hem işlerini giderek yapamaz hale gelişlerine hem de üstelik e, Dünya Ligi'nde e, boyutlarının sürekli küçülmesine neden oluyor. Yani bu yapının sürdürülemez hale geldiğini de görüyorlar. Bu yapının sürdürülemez hale gelişinin bir başka faktörü daha var. O da şu, e, hukuk, bakın demokrasi olmazsa e, ülkede e, ekonomik büyüme olmaz iddiaları var ama ispatlanmış değildir. E, TÜSİAD'ın demokrasinin olmadığı zamanlara çok ses çıkarmadığını biliyoruz. Ama hukukun hepten ortadan kaybolduğu bir yerde e, iş dünyası varlığını sürdüremez.
Yani şöyle diye şöyle diyebilir miyiz?
Kimler?
E, demokrasi herkese lazım değil ama hukuk herkese lazım, bunu hatırlatıyorlar.
Evet evet, hele de yani iş dünyasına özellikle lazım. Yani hukuk olmadığı bir yerde hani e, insan köyüne çekilir, işte üç dönüm tarlasını ekmeye çalışır. Eh, arada sırada size de dokunur hukuksuzluk. Ama hani eğer iş dünyasında herkesin herkese hukuk dışı çökmeye çalıştığı bir rejimde en çok zararı çökülecek malları olan, fabrikaları olan, servetleri olan insanlar ol, şey yapar değil mi? E, e, rahatsızlık duyar bundan.
Yani sonuçta patronlar hayatın bu gerçeğini anlamış gibi e, gözüküyor.
Onlar...
Şimdi bir lafa daha takıldım ben. E, bu e, Sayın Kaslowski'nin galiba lafı bu e, ya da Tuncay Özilhan'ı mı tam karıştırıyor olabilirim ama gelir dağılımındaki adaletsizlikten bile dem vurdular.
Evet.
Yani hani geliri sanki biz dağıtıyoruz, <laughs> patronlar dağıtmıyor gibi, ondan bile dem vurdular. Ondan bile rahatsızlık duyacak boyuta gelmişlerse ciddi bir tedirginlik içindeler diyebilir miyiz?
Şimdi e, demin söylediğim gibi eğer Türkiye sanayisi tamamen ihracata dönük bir sanayi olmuş olsa böyle bir şey mümkün değil e, esasında. E, belki ona çok ses çıkarılma, küçük bir ada devleti olursunuz, Tayvan falan gibi. E, içerideki insanların geliri sizi çok ilgilendirmez. E, yarattığınız artı değerin, katma değerin, her ne tamamını ihracattan oluşturursunuz. Yani yüzde doksan. Ama Türkiye sanayi böyle değil. Böyle olması mümkün de değil. Olması iyi de değil. Şimdi böyle olunca e, e, halkın cebinde para kalmazsa Allah aşkına siz o buzdolaplarınızı, otomobillerinizi, şununuzu, bununuzu kime satacaksınız? E, iş o noktaya geldi. Bakın iki bin on dokuz yılını e, baz alan e, TÜİK daha yeni açıklamasını yaptı. Gelir ve Yaşam e, Araştırması diye. iki bin yirmide e, En üst dilim yüzde yirmi, toplam gelirin yüzde ellisine yakın, yüzde kırk sekizini alıyor. En alt dilim yüzde altısını bile almıyor. Ve bu iki bin on dokuzda bozulmuş. Daha kötü olmuş yani. E, şimdi iki bin yirmiyi hiç konuşamıyoruz. Elimizde veriler yok ama bütün dünyada biliyoruz ki gelir dağılımı bütün dünyada kötüleşti. Türkiye'de daha da kötüleştiğini biliyoruz. Çünkü doğru dürüst destek de verilmedi. E şimdi bunun kendisiyle iç pazara dayalı bir sanayi de ayakta duramaz. Bu mümkün değil.
Evet, dün bunu Dün bu söylediklerini Cüneyt Akman sevgili Veysel Ulusoy Hoca ile de konuşmuştuk. Yani gelir dağılımında e, toplumun aldığı ya da toplumun geniş kesiminin aldığı pay ne kadar daralırsa o kadar da az harcıyorlar. Dolayısıyla iş dünyası açısından da bu dolaylı ciddi bir olumsuzluk. Şimdi gelelim bu faiz meselesine. Şimdi tam bu faiz sorusunu sormadan önce hemen önüme kurları e, filan açtım. E, mesela Amerikan doları kurunun yükselişte olduğunu, sekiz yetmiş bire e, dayandığını görüyorum. Şu saatlerde Euro on otuz sekiz, sterlin on iki lira on üç kuruş civarında. E, faizin ne kadar etkisi olmuş olabilir ve bugünkü faiz kararını, yani faizleri aynı seviyede tutma kararını nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi herkes bekliyordu. Yani piyasada e, biraz iyimser olanlar elli baz puan acaba arttırır mı? Hani e, de Cumhurbaşkanı'ndan biraz bağımsızız demek için falan diye düşünüyorlardı. Doğrusu ben yazdım da bunu. Yani hiç öyle bir şey beklemiyordum. Yani zaten tarihte verildi. Sayın Cumhurbaşkanı verdi. Temmuz-Ağustos aylarında bunu düşüneceğiz dedi. Yani Haziran'da <laughs> korkacak bir şey yok. Böyle pas geçecekleri belliydi. Ee, insanlar şunu soruyorlardı. Acaba şimdi Nisan ayıydı zannediyorum. Ee, şeyi kaldırdılar. Gerekirse faiz arttırırız falan diye bir böyle şey vardı. Ee, ibare vardı. Ee, klişe açıklamalarında Merkez Bankası'nın para politikası kurulu. Onu kaldırmışlardı. Hani çok lazımmış gibi. Şimdi onun herhalde e, sorun yarattığını gördüler. Bunun üzerine mevcut durum ibaresine mevcut sıkı e, duruşumuzu işte e, şey yapacağız kararlılıkla, yani sıkı ve kararlılık ibaresini <laughs> eklediler. Tabii bunun dolara bir faydası olmadı. E, daha komik bir şey, yani burada artık komik diyeceğim, diyecek bir şey bulamıyorum. Yani güçlü dezenflasyonist etkiyi sürdüreceğiz diyor. Allah aşkına e, fabrika çıkışı fiyatlar yüzde kırka dayanmış. TÜİK'in kendi rakamı. Bir sene içindeki e, Amerika'da şurada burada bir senede olan enflasyon üretici fiyatlarında üç nokta doksan iki ile bir ayda olmuş. Geçen ay.
Yani millet bunun bir kısmını e, şeye e, fiyatlara yansıtamıyor perakende de ama o da içinde bulunduğumuz pandemi ortamından dolayı ve e, tamamen yansıtamadığı da doğru değil. TÜİK'in ki ha, evet.
Dolayısıyla dez, dezenflasyonist baskılara karşı duracağız deyince insanın yüzüne bir gülümseme geliyor haliyle.
<laughs> Evet, yani ben paylaşırken e, kendimi tutamadım. Gülen kargalar resmi bulmuştum bir tane, <laughs> ondan paylaştım. Yani hakikaten şimdi asıl vahim olan bu. Durumunuz kötü olabilir. Dersiniz ki ya bizim durumumuz kötüdür biz e, ama bunu e, halledeceğiz. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağız. Ama derseniz ki ya aslında bir problemimiz yok. Şahane dezenflasyonist duruş içindeyiz yani. <laughs> O zaman herkeste bir e, titreme geliyor. Ve TÜSİAD'a da herhalde en başta geliyor yani. İşin bu tarafı var.
Evet.
Bir de tabii TÜSİAD'la ilgili bir cümle daha e, söylemek isterim.
Tabii.
O da şu. E, bakın dünyada bu tür rejimler e, ki sen çok e, herhalde bunu e, en iyi bilen insanlardan birisin. Çünkü dünyanın en prestijli yayın kuruluşlarında tam Sovyet rejimi dağılırken çalıştın ve iyi bir şekilde takip etmiş olman. Orada böyle bir e, oligarklar, Rus mafyası ve efendim bir e, e, devlet bürokrasisinin iç içe geçtiği büyük bir yozlaşmış rejim ortaya çıkmıştı. Sonra da bunun üstüne bir Putinizm geldi. Hepsini bir araya e, toplayan e, gene aynı rejim ama tepede birinin emri var. Şimdi e, Putin için deniliyor ki dünyanın en zengin adamı belki de. kırk milyar dolarla iki yüz milyar dolar arasında servet tahmini yapılıyor. Şimdi bu rejimler dünyada yayıldılar maalesef. Ee, ve bakın bu e, hadise bir müddet sonra e, başka ülkelere geçtiğinde bu çökme denilen mevzuyla da bir araya geldi. Rusya'nın köklü bir sanayicisi, iş adamı şeyi yok. Onların hepsi dün beş parası olmayan mafya artı insanlar, o oligarklar dediğimiz. Ama Türkiye'nin TÜSİAD'ı öyle değil. Beğeniriz, beğenmeyiz. Bir geçmişi var. Dolayısıyla şimdi bu e, hukuksuzlukla beraber gelen çökme tıpkı şuna benziyor. Adeta deniliyor ki Türkiye'de bir e, şey var, bir e, zihniyet var. Bunlar işte Batı taklitçisi, bunlar işte dönme, bunlar işte Bizans artı vesaire falan. Şimdi yerli ve milli bir iş alemi yaratılmak adına operasyonlar gitgide fazlalaşıyor. Bunun doğal şeyi, hedefi çok yakında muhakkak TÜSİAD'daki zaman zaman zaten bunun sinyalini de veriyorlar. Bir takım yerler olacak.
Büyük bir ihtimalle TÜSİAD da şimdi şu son Biden'ın görüşmesinden sonra bir parça daha cesaret buldu. Türkiye biraz daha batıya döneceği için bu gidişatı engellemeye çalışıyor. Ee, onun engellenmesi hakikaten Türkiye açısından son derece önemli. Yani TÜSİAD'ı birçok bakımdan eleştirebiliriz ama e, bu konuda artık Türkiye'deki verimli, düzgün bir iş yapmak isteyen, ister sendikacı olsun, ister iş adamı, ister hukukçu, ister gazeteci, herkesin bu ülkenin olmazsa olmaz e, savunulması için e, işbirliği yapmaya zorluyor. Yani TÜSİAD da bu, onun için bugüne kadar söylemediklerini söylemeye cesaret ediyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Gidişatı görüyorlar. Gel bu vesileyle Cüneyt Akman bir icatta bulunalım birlikte. Hani kapitalizmden söz ediliyordu. Sonra bir kronik kapitalizm diye bir e, kavram çıktı.
Evet.
Şimdi bir de çökmeli kapitalizm diye yeni bir versiyonu çıktı. Belki de bu ülkede gidişatı o yönde görüyor olabilirler. Çökmeli kapitalizm lafının da patentini bir arada başvuruda bulunup alalım seninle.
Vallahi iyi olur. Yanlışlıkla ülkeyi çökertecekler, o olacak diye hepimiz korkuyoruz.
Peki. Çok teşekkürler Cüneyt Akman yayınımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi